O TGRT mesela çok bahseder. Üç büyük veli. Haklıdır. Mehmet Emin Tokadi, efendim ondan sonra Fethullah Akri, ondan sonra Murad-ı Münzevi, Kaddesallahu esrarumul aliye. Çok büyükler. Ama şeyi de bu listeye koymak lazım. Emir Buhari. Ki onlardan hepsinden eskidir. Şeyi de bu listeye koymak lazım. Haydar Baba Eyüp'te. O da Ubeydullah Ahrazi'nin halifesidir. Silsile açısından düşünürsek onların makamı daha yüksektir. İlle bu işi üçlen sınırlandırmak da doğru değildir. Ama o üçü çok büyük, tamam. Ben bir şey demiyorum. Fethullah Alakri Halid Bağdadi'nin halifesidir. Gümüşhane Hazretleri'ne icazet verilen mecliste Süleyman Ervadi, Ahmet bin Süleyman Ervadi Hazretleri icazet getirildiğinde o da hazır bulunmuştur Fethullah Alakri. Büyük velidir. Ama Emir Buhari çok eski, ondan sonra kıdem var, ondan sonra fazilet var. Mesela niye yazıyor kitaplarda? Diğerlerinin hiçbiri bu Tabakat-ı Sufiye kitaplarında geçmiyor. Ama niye geçiyor Emir Buhari? Onun da adı Ahmet diye hatırlıyorum. Çünkü bu Emir Buhari'deki mesele nedir? Kabrine defnettiler, yatırdılar, tahtaları kapattılar, tam çıkacaklar. Kabrinden bir salavat-ı şerif, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve aleyhi ve sellem. Bayılanlar, düşenler, bağıranlar. Vefatından sonra salavat okumak. Bu çok büyük bir keramettir. Ziyarete akın edin inşallah.